Hiç kalabalık bir ortamda ortama girer girmez tüm dikkatleri üzerinde toplayan birisine rastladınız mı? Mutlaka böyle birisine rastlamışsınızdır. Ya da bir, daha birkaç kelimeyle sizin ne kadar iyi anladığını hissettiğiniz birisi olmuştur. Evet, sosyal zeka. Sosyal zeka insan ilişkilerinde bizi bir değil birkaç adım öne çıkarıyor. Ee, peki sosyal zeka ne? Sosyal zekası yüksek biri olmak için hangi unsurlara dikkat etmeliyiz ve hayatımıza bunu nasıl uygulayacağız? Sinir bilimciler iki kişi etkileşime geçtiğinde beyinlerinde neler oluyor sorusunu merak ettiler ve beyin taraması yaptılar. Bunun sonucunda da daha önce hiç haberdar olmadıkları bazı beyin devreleri keşfettiler ve insanların beyinlerinin diğerlerinin, başkalarının sosyal beyniyle bağlantı kurmak üzere tasarlandığını, bu şekilde donatıldığını buldular. Sosyal beyin anatomimizin başkalarının, diğerlerinin iç dünyasına uyum sağlamamız ve kendimizi de buna göre düzenlememiz için donatılan, tasarlanan kısmı. Sosyal zeka, insanları okumak, ne düşündükleri hakkında düşünmek ve tüm bunları onlarla etkili bir şekilde iletişime geçmek için kullanmak demek. İnsanları anlamak ve ilişkilerde akıllıca davranmak. Sosyal zeka sadece insan ilişkilerini yönetmekle ilgili değil. Onları yönlendirme, coşku uyandırma, örneğin istediğimiz bir konuda onları ikna etme gibi. Tepkilerini ve duygularını yönlendirmekle de ilgili. Yani aslında baktığınızda akademik başarının dışında, akademik başarıdan bağımsız yaşamın pratik tarafıyla baş etme becerimiz. Sosyal zeka elbette bizim için ilişkilerimiz önemli olduğundan dolayı önemli. Aynı zamanda sağlığımız açısından da önemli. İlişkilerimizle beyin devrelerimiz ve sağlığımız, refahımız arasında bir bağlantı var ve bu konularda yaşadığımız olumsuzluklar bizi fiziksel sağlığımız açısından da etkiliyor. Depresyondan şizofreniye kadar psikolojik sağlığımız açısından da etkiliyor. Sosyal zeka sadece psikolojik ve fiziksel sağlığımızı etkilemiyor elbette. Diğer becerilerimizi ve yeteneklerimizi kullanmamız için de bir katalizör görevi görüyor. Daniel Goleman Sosyal Zeka kitabında bununla ilgili çok güzel bir örnek vermiş. Fabrikadaki en iyi, en başarılı teknisyen eğer sosyal zekadan yoksunsa bir ustabaşı olduğunda başarısızlığa uğrayabilir demiş. Bu konuda fazlaca çalışma yapmış Richard Davidson'ın gözlemi ise şöyle. Tüm duygular sosyaldir. Bir duygunun nedenini ilişkiler dünyasından ayıramazsınız. Duygularımızı sosyal etkileşimlerimiz yönetir. Evet, insan ilişkileri, sosyalleşme, eş, dost bulma, dostluklar kurma bizim için önemli. Hatta o kadar önemli ki bu konularda yaşadığımız olumsuzluklarda beyin devrelerimiz bile tepki veriyor.
Yapılan bir araştırmada incelenen insanlar akranları tarafından sosyal açıdan reddedildiğinde fiziksel acı yaşadıklarında aktive olan beyin bölgeleri aktive olmuş. Yani fiziksel ve bu e, konulardaki duygusal acıyı benzer şekilde yaşıyoruz gibi bir durum var ortada. Yine yapılan bir araştırmada romantik ilişkilerinden yeni ayrılan kişilere eski partnerlerinin fotoğrafları gösterildiğinde yine aynı bölgeler aktive olmuş. Fiziksel ve duygusal acının benzer nörolojik izleri var. Beyin sosyal bir organdır ve birbirimizle ilişkilerimiz bir lüks değil, hayatta kalmamız için önemli bir besin kaynağıdır. Şimdi konuya başka bir açıdan bakalım. Yine bir araştırmadan bahsedeceğim. Araştırmada bir grup kadına elektrik şoku verecekleri söylenmiş. Amigdalaları tabii ki tehdit algıladığı için çılgına dönmüş. Eğer yanlarında birisi ellerini tutarsa amigdala biraz sakinleşmiş. Eğer eşleri ellerini tutarsa tamamen sakinleşmiş. İşte bu araştırma birbirimizi fizyolojik açıdan etkilediğimizi gösteriyor. Bizi seven insanlar, sevdiğimiz insanlar sessizce biyolojik açıdan birbirimize bağlanıyoruz. Bu son araştırmayı özellikle şunu vurgulamak için söyledim. İlişkilerimiz birbirimizi fizyolojik açıdan da etkiliyor, evet, ve bu iki ucu keskin bıçak gibi. Olumlu ilişkiler bizi besliyor, sağlığımızı da olumlu etkiliyor. Ancak olumsuz, toksik, zehirli ilişkiler bizi zaman içerisinde yavaş yavaş zehirliyor. Evet, sosyal zekası gelişmiş, sosyal zekası yüksek birisi nasıl olur? İnsanlarla rahat bağlantı kurabilir. Onların duygularını ve tepkilerini doğru bir şekilde okuyabilir. İnsanları yönlendirebilirler ve her türlü tartışmayı olması gerektiği gibi doğru bir şekilde yönetirler. Diğerlerinin birlikte olmaktan hoşlandığı insanlardır. Çünkü duygusal açıdan beslerler ve insanları iyi bir ruh haline sokarlar. Sosyal zeka çok açık ki hem fiziksel hem ruhsal sağlığımızı hem de hayatımızı etkiliyor. Bir kafede otururken yan masanızda üzgün birisinin oturduğunu düşünün. Ya da bir sıradasınız ve yorgunluktan bitap düşmüş bir kasiyer gördünüz. Bu insanları anladığınızı gösteren bir şekilde tebessüm etseniz, işte bunu yapsam ne olur, yapmasam ne olur diye düşünebilirsiniz. Şöyle düşünün, çok kötü bir gün geçirdikten sonra biri size bu şekilde yaklaşsa nasıl hissedersiniz? İşte bu tür şeyler insanlar arasındaki bağları güçlendiriyor, hayatımızı iyileştiriyor. Evet, peki sosyal zekayı geliştirmek için bir takım egzersizler var. Eğer isterseniz yorumlar kısmına lütfen bırakın. Onları ayrıca bir videoda paylaşırım. Asıl sosyal zekanın temelini oluşturan ve dikkat ettiğinizde sosyal zekanızı geliştirecek bazı unsurlar var. İşte ben bugün bu unsurları paylaşacağım. Sosyal zeka için ilk koşul dikkat. Sosyal zeka dediğimizde insanları fark etmekten onlarla empati yapmaya ve hatta onlarla uyum sağlamaya kadar, bu uyuma ahenk de diyebiliriz. Geniş bir yelpazeden bahsediyoruz. Sosyal açıdan zeki birisi, örneğin karşısındaki kişinin bir yardıma ihtiyacı varsa hemen bununla ilgili harekete geçer.
Ancak bugün bu karmaşık dünyada dikkatimiz çok çabuk dağılıyor ve bu tür şeyleri fark edemeyebiliyoruz. İşte karşımızdaki kişiye tam olarak odaklanmak ve bu şekilde anlamlı bir bağ oluşturmak ilk adım. Bir makalede bu bahsettiğim türden dikkat çok güzel anlatılmış. Birisiyle anlamlı bir bağlantı kurmak istiyorsanız ekranlardan uzaklaşın, tüm cihazlarınızı uzaklaştırın, aklınızda ne varsa bunu durdurun ve tüm dikkatinizi sadece karşınızdakine verin. Dikkat elbette geliştirilebilen bir beceri. Nöroplastisite ilkesi tekrarlanan deneyimlerin beyni şekillendirdiğini söyler. Şimdi sosyal zekadan bahsettiğimiz için ben dikkate artık ilgi diyeceğim. Yani başkalarının ihtiyaçlarını fark etme, bununla ilgilenme ve bu yönde harekete geçme. İlgili olmayı çalışmamız gerekiyor. Bir başkasının ihtiyacını anlamak beynin donanımı sayesinde o konuda harekete geçmek için bir dürtü oluşmasını sağlıyor. Manipülatif insanların ustalaşamadığı tek sosyal beceri bu. Ve bunun için de empatik ilgiyi çalışmamız gerekiyor. Yani insanların duygu ve düşüncelerinin yanında ihtiyaçlarını da anlamaya çalışmak ve bu doğrultuda harekete geçmek. Onlara yardım etmek için zaman ve çaba harcamak, işbirliği yapmak. Şimdi tüm bunların yanına etkili eylemi de koyalım. Etkili eylem, sevdiğiniz insanlarla, örneğin ailenizden birisiyle nasıl ilgileniyorsunuz sorusunun cevabı. İlgiyi böyle çalışacağız işte. İnsanlara yardım etmek için zaman ve çaba harcayarak, onlarla şefkatli bir şekilde ilgilenerek. Sosyal zekası yüksek kişiler sosyal analiz yapma konusunda çok başarılı. İnsanların sorunlarını, duygularını, niyetlerini okuma konusunda çok başarılı. Bir başkasının ne hissettiğini bilmek. İşte bu insanlarla kolaylıkla yakınlık kurmanızı ve ahenk oluşturmanızı sağlıyor. İnsanların tepkilerini ve duygularını okuyabilme yeteneği bu. Bunun için ihtiyacımız olan iki temel beceri var. Temel empati ve sözsüz sinyalleri yakalama becerisi. Ben size bunun için Paul Ekman'ı önereceğim. Web sitesi var. Web sitesinin linkini açıklamaya bıraktım. Aynı zamanda kitaplarını da okuyabilirsiniz. Web sitesindeki eğitim modeli bu iki beceriyi geliştirmeye yönelik bir eğitim modeli. Testler var sitede. Testleri uygulayabilirsiniz. Tüm bunların dışında e, sosyal ortamlara girerek çalışabilir, deneyim kazanmaya çalışabilirsiniz. Sosyal zekanın bir diğer kesin işareti uyum. Birbirimizin sıcaklığını, samimiyetini, içtenliğini hissettiğimiz o dostluk duygusu uyumu, ahengi yaratır. Enerjim tuttu, işte bu kişiyle enerjim çok tuttu dediğimiz durum ve insanlar arasındaki bağlar uyum olduğunda, bu tip bir ahenk olduğunda güçleniyor. İki kişi karşılaştığında ve uyum oluştuğunda onun sizi hissettiğini hissediyorsunuz. Uyumlu ilişki dediğimiz şey bir başkasının aklında, kalbinde, iç dünyasında olduğumuzu hissettiğimiz, bizi geliştiren ve aynı zamanda bize esneklik kazandıran, esneklik veren ilişkidir. Rosenthal'ın keşfettiği üç unsuru sağladığımızda insanlarla aramızda bu şekilde bir uyum kurabiliyoruz. Bu unsurlardan ilki ve aslında temel unsur dikkat.
İki kişi birbirinin söylediklerine ve davranışlarına dikkatini verdiğinde duyguların paylaşılmasını sağlayan bir odak noktası oluşturuyor. İkinci unsur paylaşılan olumlu his. Bu türden bir olumlu hissin yaratılmasında yüz ifademiz, mimiklerimiz, ses tonumuz gibi sözsüz mesajlar sözlü mesajlardan daha önemli olabiliyor. Üçüncü ve son unsur ise eş zamanlılık. Eş zamanlılık aksadığında etkileşim raydan çıkıyor. Sohbetin bittiğini anlamayan, sizi rahatsız edecek şekilde etkileşime giren, sürekli konuşan ya da çok yüksek sesle konuşan insanları düşünün. Eş zamanlılığı bozan kişiler karşısındaki kişileri huzursuz eder. Eş zamanlılık dediğimiz şey bir sohbet sırasında karşımızdaki kişiye gülümsemek, kafa sallamak anladığımızı gösterir bir şekilde ya da en azından onunla ilgilendiğimizi göstermek için ona gülümsemek gibi şeyleri içeriyor. Daniel Goleman bunun için dans benzetmesi yapmış. Eş zamanlılık yakalandığında fizyolojik olarak da örneğin bir sohbet sırasında sanki koreograflanmış gibi hareketleriniz uyum içerisinde olur. Ve eş zamanlılığı bozan kişi kendisini rahatsız ederek bir takım garip hareketler yapabilir. Etkileşim sırasında iki kişi hareketlerini, tavırlarını ne kadar eşgüdümlü hale getirebilirse, ki bu eşgüdüm genelde bilinçsiz oluşuyor, birbirleri hakkında da o kadar olumlu düşünüyorlar. Yani birbirimiz hakkında olumlu duygu ve düşünce oluşturmak için bu unsur önemli. Eş zamanlılığı çalışmak için elbette uyumun ilk unsuru söylediğim gibi dikkat. Dikkatimizi karşımızdaki kişiye vermek. Sadece kendi düşüncelerimizi, görüşlerimizi ya da isteklerimizi anlatmaya çalışmak değil, onun da ne anlattığını anlamaya çalışmak. Uyumu oluşturmak için bazen sadece istemek ve dikkatimizi karşımızdakine vermek yeterli oluyor. Dikkatle ve özenle dinlemek sinir devrelerimizi bağlantı kurmaya yönlendirir ve bu bizi aynı dalga boyuna taşır. Bu da uyumun diğer unsurları olan eş zamanlılık ve olumlu hissin oluşmasını sağlar. Eş zamanlılığı çalışmak için ayrıca önerilen şey bir filmi baştan sona sesini kapatarak izleyebilirsiniz ve iki kişinin etkileşiminde uyumu yakalamaya çalışabilirsiniz. İki kişi konuşurken inip kalkan kaşlar, bakışlardaki kaymalar, o geçici yüz ifadeleri, hızlı el hareketleri, sessiz de olsa söz, sözlerini söylerken ki vurgulamaları, bunları yakalamaya çalıştığınızda o duygusal geçişleri yakalayabilirsiniz. Sosyal zekaya sahip olmanın bir başka gerekliliği de farklılıklarla baş edebilmek. Bu konuda çok başarılı olamıyoruz maalesef ve bunun nedeni ön yargılarımız. Ön yargılarımız duygusal öğrenmelerimiz. Ve evet, yeniden öğrenebiliriz. Sadece biraz zamana ihtiyacımız var. Öncelikle kalıplarımızı sorgulamıyoruz. Daniel Goleman yine kitapta bununla ilgili çok güzel bir örnek vermiş. Eğer İngilizler soğukkanlı ve mesafelidir gibi bir inanca sahipseniz, bir partide sıcakkanlı bir İngilizle karşılaştığınızda kendi kendinize içki içtiği için böyledir diyebiliyorsunuz ya da istisna bir tane çıkmış işte diyorsunuz ve yine gizliden gizliye ön yargılarınızla hareket etmeye devam ediyorsunuz. Empati ve hoşgörüye de ihtiyacımız var. Bunlar için de Başkalarının bakış açısını anlamaya, onların bakış açısından bakmaya çalışmamız gerekiyor. Bunun için en güzel pratiklerden biri bana göre sizin inançlarınızı paylaşmayan insanlarla etkileşime geçmek, onlarla bir takım konuları konuşmak, sohbet etmek. E, bu çok hoşunuza giden bir pratik olmayabilir ama bir çalışma olarak görebilirsiniz. Evet, buraya kadar ne önerdim? İnsanlara ilgi gösterme, sosyal analiz, yani insanların sorunlarını, duygularını, niyetlerini okuma, uyum, ahenk oluşturma, farklılıklarla baş etme ve bugüne kadar duymaktan çok sıkıldınız biliyorum ancak unsurlardan birisi söylemek zorundayım: empati. Darwin, şefkat göstermenin öncülü olan empatinin doğanın alet çantasındaki en güçlü sağ kalma aracı olduğunu öne sürmüş. Empati sosyalleşmeyi kolaylaştırıyor. Ve son olarak her zaman ilişkilerimizde ideal olanı yaşamıyoruz. Sorunlar da yaşıyoruz. Sosyal zekası yüksek kişiler tartışarak bir çözüm bulma konusunda bir ara bulucunun becerisine sahip. Yani çatışma yönetimi de çalışmamız gereken konulardan biri. Evet, bugünden başlayarak unsurların hepsini birden değil adım adım çalışarak ilerleyebilirsiniz. Daha ilk adımda hem ilişkilerinizdeki hem de hayatınızdaki iyileşmeyi fark edeceğinizi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.